Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, bugün konumuz başlıktan da anlayacağınız gibi dershane ve okulla paralel gitmemek arkadaşlar. Şimdi Kemal abi dershane ve okulda nasıl yani beraber gitmeyeceğiz mi diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gitmeyeceksiniz. Eğer derece yapmak istiyorsanız, konuları sınavdan 2-3 ay önce erken bitirmek istiyorsanız özel ders hocalarınız da dahil kimseye güvenmeyeceksiniz. Sadece kendi planınızı yapacaksınız ve sadece kendinize güveneceksiniz. Şimdi ne demek istiyorum açıklayacağım. Öncelikle okullar ve dershaneler için sınavdan 2-3 hafta önce konuları bitirmeleri onlar için gayet makul ve gayet yeterli bir durum. Yani onlar şunu düşünmez. İşte biz bu çocuğa 3-4 ay öncesinden konuları bitirelim. Çocuk da bu konuları iyi bir şekilde kavrayıp sınava girsin diye düşünmezler. Çoğu dershane ve çoğu okul. Çoğu diyorum çünkü bazı özel okullar ve bazı iyi dershaneler derece gruplarına tabii ki bunu düşünüp ona göre konuları erkenden bitiriyorlar. Ama ben burada çoğunluğa video çektiğim için bunu genelleyebilirim bence. Bunu kendi öğrencilerimde geçen sene çok fazla yaşadığım için aslında seneye böyle bir videoyla başlamak istedim. Mesela bir plan yapıyoruz. Diyorum ki bak hızlı gidelim. Öğrenci diyor ki bana daha o konuları dershanede anlatmadılar. İşte ben dershane hocamın anlatmasıyla daha iyi anlıyorum. Onu bekleyelim vesaire şeklinde diyor. Ben yeniden diyorum ki bak eğer beklersek geç kalırız. Öğrenci diyor ki yok işte ben onda daha iyi anlarım, daha iyi otururum vesaire. Evet, belki daha iyi anlıyordur. Ona bir lafım yok. Ama daha geç kaldığımız kesin. Öğrenci o konuyu kendi başına çalışmaktan korkuyor ve çekiniyor biraz. Ve sonra dershane konuyu sınavdan 2-3 hafta önce anlatıyor. Öğrencinin o konuyu hazmedecek zamanı kalmıyor. Hatta tüm konuları hazmedecek zamanı kalmıyor. Çünkü bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz tüm konuları bitirene kadar sürekli yeni konular çalışıyorsunuz. Ama tüm konular bittiğinde bütün konuları baştan sona tekrar edebiliyorsunuz. Ve bu tekrarı yaptığınız zaman kendi özgüveniniz de ister istemez artıyor. Çünkü tüm konuları bir elden geçirmiş oluyorsunuz. TYT ve AYT dahil bu arada. Ama atıyorum bu sene için konuşuyorum. Siz integrali sınava 2-3 hafta kala görürseniz eğer doğal olarak sizin kafanızda hep daha integral var düşüncesi oluyor. Ve bu da sizi sürekli olarak geriyor arkadaşlar. Yani siz tutup da bir genel tekrar yapayım diyemiyorsunuz integral varken. Çünkü kafanızda hep o integral eksikliği, integral boşluğu var, düşüncesi var. Ama birisi size integrali kendin çalış o zaman dediğinde de kendi başınıza o konuyu çalışmaktan korkup işte ben dershaneyi bekliyorum, ben hocalarımı bekliyorum şeklinde bahaneler buluyorsunuz bence. Ve bu bahanelerin faturası da çok ağır bir şekilde size geliyor. Nasıl geliyor? AYT'de integrali yapamayarak geliyor. TYT'yi sıfırdan tekrar edemediğiniz için netlerinizde düşüşler meydana geliyor. Veya en basitinden özgüven eksikliği oluyor. Ama siz sene içerisinde dershaneye veya okulu beklemeyip kendi başınıza önden gittiğinizde gayet gidebilirsiniz. Çünkü elinizde çok sınırsız bir kaynak var. YouTube. Yani aynı hocanızın anlattığı gibi YouTube'da da o konuyu güzel anlatan hocalar mevcut. Veya çok güzel fasiküller var. Bu tarz kaynaklarla ilerlediğinizde evet belki konunun %100'ünü anlamayabiliyorsunuz. Yani hocanız size anlattığında daha iyi anlayabilirsiniz. Ama konunun %60'ını %70'ini anlamanız bile bizim için yeterli aslında. Çünkü siz devam edebiliyorsunuz o şekilde. Ve hocanız size anlattığında da o sizin için bir tekrar gibi oluyor ve üstünden geçebiliyorsunuz ve bunu %100'e tamamlayabiliyorsunuz. Ama yeniden söylüyorum, benim gördüğüm öğrencilerin bundan korktuğu. Yani öğrenci tek başına bir konuyu çalışmaktan, bir konuyu halletmeye çalışmaktan, elini kirletmekten korkuyor maalesef. Ben bu korkuyu da anlayabiliyorum. Çünkü bilinmezliklerle dolu bir yere dalmak insanı ister istemez korkutur. Ama emin olun konular gitgide kolaylaştı arkadaşlar. Yani siz de duymuşsunuzdur. Limitten, türevden, integralden bir sürü konu kalktı. Organik kimya kolaylaştı. Birçok ders kolaylaşıyor ve sizin bu dersleri kendi başınıza halletmeniz de mümkün. Nasıl bu kadar emin konuşuyorum?
Çünkü binlerce öğrenciyle çalıştım arkadaşlar. Evet, bu kanalı ilk açtığımda sadece kendi derece yaptığım tecrübeleri paylaşıyordum. Ama şu anda binlerce öğrenciye koçluk yapmış biri olarak konuşabiliyorum. Bu kadar farklı öğrenciyle edindiğim tecrübeler konusunda da çok rahat emin konuşabiliyorum artık. Ve tekrar çok emin bir şekilde şunu söylüyorum. Siz dershane ve okuldan çok rahat önden gidebilirsiniz. Yeter ki elinizi kirletmeyi göze alın. Yeter ki buna cesaret edin. Kemal abi, dershane ve okulda gitsek kesin başarısız mı oluruz? Hayır tabii ki. Yani bunu kimse bilemez zaten. Dershane ve okulla paralel gidip konuları 2-3 hafta önce bitirip başarılı olan çok da fazla öğrenci var. Ama neden bunu riske atasınız ki? Yani bunu önden götürmenin çok daha faydalı olduğu biliniyorken neden belki ben de başarılı olurum diyesiniz ki? Ortada bir gerçek var ve sizin de bu gerçeğe uymanız gerekiyor maalesef. Bu arada inşallah hepinizin yazı çok çok verimli geçmiştir arkadaşlar. Bundan sonra her hafta buradayız inşallah. Bana sormak istediğiniz sorular, video önerileriniz varsa mutlaka yoruma bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.